Merhaba arkadaşlar, maalesef son dakika ve üzücü bir haber ile karşınızdayız. Dünyanın en kalabalık Müslüman ülkesi Endonezya'nın Kuzey Sulawesi eyaletine bağlı Talaud Adaları açıklarında yedi nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ayrıntılara bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Meteoroloji, İklim ve Jeofizik Kurumu Merkez Üssü eyaletin kuzeyinde Talaud Adalarına bağlı Melanguana bölgesinde yüz otuz dört kilometre kuzeydoğusunda olan depremin yerin yüz elli dört kilometre altında kaydedildiğini açıkladı. yedi nokta bir büyüklüğündeki deprem sonrası tsunami alarmı vermezken depremde hayatını kaybeden veya yaralanan olup olmadığına ilişkin henüz bilgi paylaşılmadı. Avrupa Akdeniz Sismoloji Merkezi ile Endonezya'daki depremin büyüklüğünü altı nokta sekiz olarak açıkladı. on beş Ocak'ta da altı nokta iki ile sallanmıştı Endonezya. Batı Sulawesi eyaletinin Mejana kentinde on beş Ocak'ta altı nokta iki büyüklüğünde deprem meydana gelmişti. Bunu da hatırlarsak zaten videosunda sizlere çekmiştik. iki bin on sekizde de bir deprem gelmişti ee, Endonezya'da maalesef ve dört bin kişi hayatını kaybetmişti bu depremde. Umarız, e, daha kötü depremler yaşanmaz Endonezya'da. Endonezya gerçekten iki bin yirmi hiç iyi başlamadı diyebiliriz. Yanardağ patlaması, uçak kazası gibi depremler derken hiç iyi başlamadı Endonezya. iki bin yirmi bir yılına umarım herhangi kötü bir durum olmaz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.